Londra'dan herkese merhaba. Bu bölümde piyasalara özel bir parantez açıyoruz. Çok değerli bir konuğum var. Peninsula Corporate Finance kurucu ortağı Fatih Keresteci ile birlikteyiz. Fatih, dünyada ve Türkiye'de olan biteni en iyi okuyan stratejistlerden bir tanesi ve bugün konuğumuz Fatih, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Berfucuğum. Çok teşekkür ederim.
Şimdi seninle en son on bir ayın bilançosunu konuşmuşuz. Aradan geçen iki buçuk ay sonrasında artık Trump'lı dünyayı konuşuyoruz. E, Trump'lı dünyada da dört hafta geride kaldı. Ne getirdi, ne götürdü, ne dersin? Bir bilanço çıkaralım mı yine?
Tabii. Şimdi Trump ilk geldiği zaman tabii yaratmış olduğu soru işaretleri ya da belirsizlikleri piyasalarda tabiri caizse piyasalar Trump'la kramp geçirdi. Başlangıçta böyle bir ortamla karşı karşıya kaldık. Sonra zaman geçtikçe Trump'ın müzakere ettiği kanaatine varıldı. Yani o tarife meselesinde aslında pazarlık aracı yaptığı anlaşıldı. Ee, ve sonrasında piyasalar, ben hani yani bugünler için şöyle söyleyeyim. Piyasalar Trump riskini çok fazla önemsemiyorlar. Zaten son günlerde piyasa dengelenmeye başlandı. Yani aslında hani negatif senaryodan dengeli bir senaryoya geldi. Bence bugünkü piyasaların vurdum duymazlığı da biraz şey, hani bana garip gibi geliyor ama ben hep şöyle söylüyorum. Ya, ya Trump iki sıfır dönemi çok volatil olacak. O yüzden yine güzel bir kelimeyle kullanayım. Ee, aslında trambolin yaşayacağız biz Trump'la beraber, dalgalı bir ortam yaşayacağız.
Güzel tanımlar oldu. Trump'la kramp geçirdik ve bir trambolin yılı olacak iki bin yirmi beş. Gerçekten de şu anda da fazla mı hafife alıyor acaba piyasalar Trump'ı gibi bir durum da ortaya çıktı. Göreceğiz, bekleyip göreceğiz. Ama ben şunu merak ediyorum. Yani sen Türkiye'de de pek çok şirketle çalıştığın için durumu çok iyi aslında kokluyorsun. Reel sektörde şu anda bir tarife endişesi var mı Türkiye'de?
Yani şöyle söyleyeyim, genel olarak Trump'ta başlangıçta herkes bir kaygı duydu. Ama herhalde Türkiye'yi bir sıralamaya koymaya, ya koymamız gerekirse biz yani tepelerde değiliz. Yani bizim öncemizde yani Kanada, Meksika, Çin, Avrupa Birliği, yani bunlar bu kaygıları duyacaklar. Bizim tarafta tabii ki bu demir çelik ve alüminyum sektörüne ilişkin bir konu gündeme geldi ama zaten Trump sağ olsun iki bin on yedi on sekiz yılında bizi orada oyun dışına çıkarmıştı. O yüzden ilave bir etki gelmez diye düşünüyorum. Ben biraz pozitif taraftan bakmaya çalışayım Berfucuğum. O da şöyle, yani eğer Amerika'nın ya ilave gümrük vergisi koymuş olduğu bazı pazarlarda Türkiye göreceli olarak iyi bir pozisyonlanmaya gidebilir diye düşünüyorum. O yüzden yani reel sektörde şimdilik Amerika kaygısı ya da korkusu üst seviyede değil.
Şimdi Türkiye'de işler nasıl diye soracağım ama iş dönüp dolaşıp kura gelecek. O nedenle e, sonda soracağımı başta soracağım. T L'ye ilgi azalıyor mu? Son dönemde çarşıda da bir döviz talebinden söz edildi. Bir dalgalanma olur mu diye de konuşuldu. Onu o konu altına da bağlandı ama sen şu anda durumu nasıl görüyorsun? T L'de de reel değerlenme penceresinin biraz daraldığı konuşuluyor. Katılıyor musun?
Evet. Şimdi rahmetli Demirel'e sormuşlar, Türkiye tek kelimeyle nasıl? Demiş, iyidir demiş.
Yani binaenaleyh demiş, iki kelime diye sorsaydınız iyi değil derdim demiş. Şimdi ben de şöyle okuyorum aslında. Yani genel görünüm anlamında Türkiye bundan iki sene öncesine göre çok iyi durumda ekonomik anlamda. Kırılganlıklar ciddi şekilde azaldı. Yani istikrarla karşı karşıya kaldık. Finansal sistem çalışıyor. Bir normalleşme var. Yani Merkez Bankası'nın notlarını hakikaten hevesle ve keyifle okumaya başladık. O yüzden burası iyi. Ama işin yapısal tarafına döndüğümüz zaman ki son enflasyon rakamı aslında anlattıklarım da temel tetikleyicisi. Yani o beklentinin üzerinde geldi ve o beklentinin üzerinde gelmesi de piyasalarda şöyle bir algı yarattı. Yani kira tarafı, sağlık tarafı, eğitim tarafı, ya bunları para politikasıyla çözmek çok mümkün değil diye düşünüyorum ben. Yani bunlar daha çok arz yönlü sorunlar ve arz yönlü sorunlar vadeye, yani yapısal reformlarla çözülecek sorunlar gibi görünüyor. O yüzden hani uzun vadedeki iyi değil kısmı bununla alakalı. Kur kısmına gelince iki tane şey oldu aslında Berfu. Bir, Merkez Bankası faiz indirince hani nominal getiriler aşağı geldi. Bir de bunun üzerine stopajla ilgili düzenleme gelince yatırımcı birdenbire Türk lirasının getirisinin düştüğünü ama diğer taraftan enflasyonun düşmekte direnç gösterdiğini görünce bir miktar T L'den uzaklaşmaya başladı. Mesela bunu nerede gördük? İşte çarşıda gördük. Ama çarşıdaki dediğim gibi altın kaynaklıydı ama şöyle düşün, yerli yatırımcı aslında altına meyletmeye başlamış. Ya da hani yatırım fonlarında, para piyasası fonlarında uzun aradan sonra ilk kez bir miktar da olsa düşüş görmeye başladık. İşte piyasada bir miktar kur sorgulandı. Yani ben bunu biraz normal karşılıyorum. Çünkü yani kurun çok baskılanması da reel sektör açısından, rekabet avantajı açısından sıkıntılı bir tablo. Ben Merkez Bankası'nın elindeki rezervler ki yani net pozisyon ya da büyük rezerv rekor seviyeye geldik. E yani bundan dolayı ben T L'deki reel değerlenme senaryosunun devam edeceğini düşünüyorum. Kısa vadede tabii ki dalgalanma olabilir. Kurun seviyesinde biraz yükseliş olur ama o yükseliş faiz ve enflasyonun altında kalır kanaatindeyim.
Şimdi döviz e, mevduatı tarafında hafif artış oldu verilere baktığımızda. Para piyasası fonlarından da çok sınırlı da olsa bir çıkış var. Hal böyle olunca e, yani kurun sabit kalmasını kimse beklemiyor elbette ama enflasyonun altında kaldığı o reel değerlenme penceresi ne kadar daralacak? Herkes bunu merak ediyor. Yıl sonu için kur beklentin değişti mi?
Değişmedi. iki bin yirmi dört efsane bir yıldı. Yani dolar bazında yüzde kırka varan getiriler vardı. O zaten sağlıksız bir tabloydu. Yani Başkan Karahan'ın dediği gibi o uygulanan politikanın yan etkisiydi. Bu sene bu devam edecek. Yine Başkan Yardımcısı Cevdet Hoca'nın dediği gibi bu elzem ama geçen sene kadar olmayacak. O yüzden benim bu sene son dolar T L tahminim kırk iki idi zaten. Ben o tahminimi koruyorum.
Peki. E, şimdi Ocak enflasyonu biraz oyun değiştirici oldu mu? Piyasada bu da konuşuluyor. Özellikle enflasyonda tahmin yükseldi. Şimdi faiz indirim hızı da değişecek mi gibi bir beklenti de konuşulmaya başlandı. Ne dersin? altı Mart'ın önemi arttı mı altı Mart toplantısının?
Aslında toplantı sayısının on ikiden sekize inmesi hayırlıymış. Onu gördük. Çünkü Şubat'ta merkez bir karar verse hakikaten zor bir karar olacaktı. Şimdi altı Mart'tan önce bir Şubat enflasyonu göreceğiz. Bir de bu süre zarfında piyasayı bence göreceğiz. Şimdi Merkez Bankası dedi ki biz otopilota bağlamadık. Yani bu ne anlama geliyor? Yani iki yüz elli iki yüz elli diye devam etmeme ihtimalinden bahsetti. Benim şu an görünüm olarak baktığım açıkçası yani aklım merkez sanki düşürmeli biraz. iki yüz elli değil daha düşük adımla gitmeli diyor ama diğer taraftan da duygusal olarak da bakınca hala ben reel sektörde olduğumdan dolayı yani e, sorunların para politik, para politikası çözülme ihtimalinin zayıf olduğunu düşündüğümden dolayı Merkez Bankası'nın iki yüz elli baz puanla devam etmesi gerektiğini de gönlüm söylüyor. Yani ben faiz indirimi bekliyorum ama bu, bu miktar iki yüz elli değil de bir tık daha aşağıda olabilir ama devam eder diye düşünüyorum.
Tabii Merkez Bankası'nda da bu konuyla ilgili görüş ayrılığı olduğu iddiaları da vardı. Daha sonra bu bir şekilde dolaylı yoldan yalanlandı. Ama e, hani bu da özellikle son enflasyon raporundan yansıyan bir not olarak piyasanın gündemini meşgul etti.
Yani bence bu sağlıklı bir şey Berfu. Yani biz mesela Amerikan Merkez Bankası ya da İngiltere Merkez Bankası toplantı notlarına baktığımız zaman muhalefet düşen, şerh düşen üyelerin yani hani notta ismini bile görüyoruz, ne yaptıklarını bile görüyoruz. Bu sağlıklı bir hikaye. Evet, ben de enflasyon raporundaki o sunumda dinlerken e, sanki yani Başkan Bey'le e, Başkan Yardımcısı arasında biraz görüş ayrılığı olduğunu hissettim diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu sağlıklı olması gereken, hatta yani bence iyi bir hikaye. Ya ben de hani kaynaklarım üzerinden e, ulaşmaya çalıştım ve o piyasadaki hani dedikoduların gerçek olmadığını, yani herkesin görevinin başında olduğunu ve işini yapmaya gayret sarf ettiğini bilgisini ben de aldım.
Bu arada piyasa katılımcıları anketine bu tahminin yükseltilmesi nasıl yansıyacak diye merak ediliyordu. Şimdi belli oldu. Piyasa tarafında yıl sonu için hafif bir yükseliş var ama on iki ve yirmi dört aylık enflasyon beklentilerine bozulma yok. Yani bu iyi haber herhalde.
Kesinlikle yani piyasa hani Ocak ayındaki sapmanın geçici olduğu kanaatinde. E, burası iyi ama ben açıkçası artık piyasa katılımcıları anketi değil de Berfu, yani şirketler kesimi ve hane halkı beklentileri çok da önemli. Çünkü unutmayalım, enflasyonu belirleyen, yaratan, yani fiyat seviyelerini belirleyen piyasa tarafı değil, şirketler belirliyor. Şirketlerin tahminlerini görmemiz lazım. Orada bir değişim olursa ona daha fazla reaksiyon göstermek faydalı olabilir.
Yani orada da genel olarak bir düşüş vardı ama şimdi ay sonunda açıklanacak. E, bu tahmin revizyonu oraya nasıl yansıdı acaba? Senin bir ön izlenimin var mı ya da ön beklentin?
Yani şöyle oldu aslında Berfu, yani yüzde beşi duyduktan sonra insanlar Aa, enflasyon daha fazla deyip fiyatlama eğiliminde sanki biraz daha e, yukarı yönde davranabilirler diye hissediyorum. Bir de Ramazan etkisi var malumun. Yani Ramazan etkisinin de hani Şubat ayı, Şubat sonu itibariyle fiyatlara yansıma yani ihtimali var. O yüzden benim kaygım biraz oranın hani en azından düzelmenin orada aksayacağı yönünde. O yüzden hani piyasa tarafından bakınca ya da bono tahvil yatırımcısı açısından bakınca sanki bugünkü piyasa katılımcı anketinden ziyade ay sonundaki reel sektör beklentilerin çok daha fazla belirleyici olacağını düşünüyorum.
Reel sektör ve hane halkı beklentilerine çok yakından bakacağız. E, bu arada tabii bir yandan e, içeride siyasetin de izlendiği bir dönemeç. İşte yirmi üç Şubat'ta AK Parti Kongresi var. O süreçte işte bazı değişiklikler, revizyonlar olur mu kabinede gibi konuşulurken hazine ve maliyenin ayrılacağı ile ilgili bazı iddialar da ortaya atıldı. Hazine kaynakları ekonomi programının e, meyvelerini vermeye başladığını, e, böyle bir dönemde iki bakanlığın ayrılmasının söz konusu olmadığını dile getirdiler ama e, bu da yine piyasayı meşgul eden önemli bir mevzu oldu.
Ya Berfu, piyasa yani son bir buçuk yıldır hep bunu konuşuyor. Yani Mehmet Bey burada mı gidiyor mu diye ve bir buçuk yıl geçti. Mehmet Bey hala işinin başında ve sonuç itibariyle de belli ölçüde başarı elde edildi. Yani piyasa tabii ki geçmişten gelen travmalar hiç unutulmuyor. O travmalar durmadan gündemde kalıyor. Yani ben açıkçası o bilindiğinden dolayı tekrar böyle bir hata yapılacağı kanaatinde değilim. Yani şu an ekonomide işler belli şekilde yolunda gidiyor. O yüzden ekonomi yönetiminin hem bütünlüğü hem politikaları hem de kabinede ekonomi yönetimine müdahale edilebilecek başka alanlarda bir değişikliğe gidilmemesi gerektiği kanaatinde ve gidilmeyeceğini de öngörüyorum.
Şimdi e, tekrar başa dönersek senin ifadenle Trump'ın yarattığı kramplar dünya çapında e, ve Türkiye'nin içinde bulunduğu bölgedeki değişen dengeler çok yakından izleniyor. Yani bizim hem bir iç gündemimiz var işte enflasyonda, siyasette hem de dışarıda büyük resimde değişen dengelerle aslında bu Davos'ta da gündemimize giren jeoekonomik kavramıyla birlikte o pencereden baktığında Türkiye'yi nerede görüyorsun? Yani iki bin yirmi beşe belki bir e, büyük mercek altında bakarsan ne söylersin?
Evet. Ya benim şirketlere naçizane tavsiyem, eğer birilerinden hani ekonomi ile ilgili bir yorum ya da danışmanlık alıyorlarsa önümüzdeki süreçte senin bahsettiğin gibi aslında jeoekonomik anlamda danışmanlık almaları çok daha faydalı olacak. Çünkü bölge radikal bir şekilde değişiyor. Yani sadece İsrail ve bölge ya da Suriye ya da Ukrayna, Rusya'dan bahsetmiyorum. Yani ben Trump'ın Gazze sevdasının oradaki denize komşu topraklar olduğu kanaatinde değilim. Çünkü Doğu Akdeniz'de çok yüklü derecede doğal gaz rezervleri var. Ve dünyada bu yapay zekanın getirdiği büyük elektrik enerji ihtiyacını düşünürseniz aslında yakın vadede bu hikayenin hani Doğu Akdeniz'de Kıbrıs meselesinden tutun da bizim mavi vatan diye adlandırdığımız olgudan diğer taraftan İran'a yönelik varan geniş segmentte olacağı kanaatindeyim. Benim okumam şöyle ki Trump'ın Türkiye Büyükelçisi olarak atadığı hani Tom Barrack'ı da dikkate aldığım zaman Türkiye'nin bu bölgenin yeniden yapılanmasında doğrudan ya da dolaylı rol alacağı kanaatindeyim. O yüzden de önümüzdeki süreç içerisinde Türkiye'nin bu noktada ekonomik ve ticari anlamda geçmişe göre bir tık daha avantajlı yerde olacağı kanaatindeyim. Şirketlere de o tavsiyemin kaynağı şu, yani bu hikayeyi doğru okuyup buna göre konumlanabilirlerse önümüzdeki dönemde pozitif ayrışmaya tabi olabilirler.
Yani tabii şirketlerin iş yapma şekli nasıl değişecek? Bölgedeki gelişmeler çok önemli. Avrupa zayıf gidiyor. Bir parça tarifelerin yarat, yaratı, yarattığı belirsizlik ama bunun ötesinde hani Avrupa tarifelerle başa çıkabilir. Asıl sorun güvenlik konusu. Güvenliğin getireceği mali yük diye de konuşuluyor. Yani olası bir Ukrayna-Rusya barışından söz ediyorum. Barışın finansörü olarak Avrupa'yı kullanacak Trump gibi söylemler de kullanılıyor. Avrupa bizim en büyük ticaret ortağımız. Yani orada olan biten bizi doğrudan etkilediği için Ee, yani hem euro doları sormuş olayım. Yani ne bekliyorsun? Mesela euro daha zayıflayacak mı? Euro'nun toparlanmasını bekleyenler de var. Artık Avrupa dibi gördü diyenler de var. Bu tabloda dibi gördüğünü söylemek mümkün mü Avrupa'nın?
Yani bir şey daha ekleyerek görmediğini söyleyeyim. E, yirmi üçünde galiba Almanya'da seçimler var.
Evet.
Bakın onu şu an konuşmuyoruz ama Almanya'da e, yani bu neonazi muhalif partinin yüzde yirmi civarında oy alma ihtimalinden bahsediliyor. E, kendilerine soruyorlar Avrupa Birliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Verdikleri cevap hangi Avrupa Birliği? Yani o yüzden şimdiden bence peşin konuşmamak lazım. Yani bu Avrupa'nın özellikle siyasi dönüşümü anlamında da bir risk falan var. O yüzden yani ben tüm denkleme şöyle bakıyorum. Son günlerde Euro'lar bir sıfır beş civarına geldi. E, bence bu, bu, bu şey biraz tepki hareketi, Rusya ile ilgili bir hareket. E, ama ben hem ekonomik olarak hem siyasal olarak hem de finansal olarak Euro doların bu sene içerisinde bir seviyesinin altına gitme ihtimalini öngörüyorum. O yüzden şirketler kesimine en azından parite kaynaklı risklerden dolayı türev işlemlerle bazı koruma sağlamaları için bir sıfır beş ve üzerinin euro satmak için doğru seviyeler olabileceğini düşünüyorum.
Peki son olarak yılın kalanında sen en yakından neyi takip edeceksin Fatih? Neye dikkat etmek lazım? Yani yine bir siyah kuğu riski olur mu piyasalar ve ekonomi için? Bir de katıldığın toplantılarda sana en çok ne soruluyor bugünlerde?
Evet. Şimdi önce siyah kuğudan bahsedeyim. Bence Türkiye'nin ekonomik ve ticari anlamda bir siyah kuğu ihtimali azalıyor. Yani negatif bir şok ihtimali azalıyor. Tabii diyeceksin ki kuğu, yani siyah kuğu zaten bilinmeyen ama ihtimal azalıyor. Türkiye'nin yaşayabileceği siyah kuğular bence siyaset, diplomasi, e, güvenlik ve biraz da doğal afet. Yani Allah korusun diyerek başlayayım o kısmı. Oralardan bir siyah kuğuyla karşı karşıya kalabiliriz. Dünyada da siyah kuğular bence yine bu tarafta gibi görünüyor. Ee, daha çok ne soruluyor noktasında hayat pahalılığı konuşuluyor. Yani her yerde hayat pahalılığı konuşuluyor. Şirketler için bu kârsızlık diye ortaya çıkıyor. Bireyler için ise hani ay sonunu getirememe ki hemen hemen her segmentte bunu görmeye başladık. Mesela bir özet vereyim sana belki Türkiye'deki hani tüketici davranışındaki değişimi. Bundan beş on sene öncesine kadar Türkiye'de yüksek gelir grubu, orta gelir grubu ve düşük gelir grubu vardı. Şu an geldiğimiz noktada Türkiye'de çok yüksek gelir grubu ve zengin olmayanlar diye ikiye ayrılan geniş bir grup falan var. Tabii ki bu çok önemli bir değişim. Yani kirasını ödeyemeyenlerden tutun ki Merkez Bankası'nın finansal istikrar raporunda kredi kartında minimum rakamı ödeyemeyenlere varan segmentte. O yüzden bu hayat pahalılığı sadece ekonomik anlamda düşünmeyin, siyaset ve diplomasi anlamda da yakın gelecekte en çok konuşacak unsur olmaya devam edecektir.
Peki Fatih Keresteci, çok teşekkürler yayına katkılar için. Londra İstanbul hattında özel bir parantez açtık.
Ben teşekkür ederim.
Peninsula Corporate Finance kurucu ortağı Fatih Keresteci ile buluştuk. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.